Kaan abi.
Beyler ileride bir çevirme mi var?
O ne abi?
Beyler çevirme çevirme.
Abi bas bas bas.
Bas.
Bas, bas, bas.
İnşallah başımıza bir iş gelmez. Beyler ekip mi geldi?
Abi polis polis polis.
Abi ekip
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Kaç kaç.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane ötesi bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar daha önce biliyorsunuz şöyle S2000'lerle ufak 3-4 kişilik bir gezinti haritasında yanlamıştık. Bugün gece gazlaması tekrardan sizlerin karşınızdayız. Şu anki görüntüyü arkadaşlar bomba like'larınızı bekliyorum. Bakın herkes videoyu beğensin. İzlenmeler aşırı yüksek ama like'lar ona göre az geliyor. Mutlaka videoyu beğenelim. Değerli yorumunuzu da bekliyorum. Sizlerin yorumları üzerine videolar geliyor biliyorsunuz. Bugün farklı farklı plakalarla bir sürü S2000'imiz var altımızda. Şöyle ilk baştan, şöyle ilk aracımızdan başlamak istiyorum. Sanırsam 34J05 Kaan abi. Senin aracın gayet güzel abi. Gerçekten renk seçiminde efsane. Burada Gonyalımız var. Atan Konya'm. Sen de hoş geldin.
Benim muayenem yok, <laughs> sigortam yok. O yüzden plakayı kapattım. Bugün biraz sizden daha çok delireceğim, yanlayacağım. Bakalım.
Kanka umarım riskli şeyler olmaz. 34 yok 22. Buyur Kaan abi sen söyle lafı.
Umarım başımıza bir iş gelmez ya.
Umarım abi.
Gelmez gelmez abi, bir şey olmaz. Plaka yok boşver.
Enes'cim.
Gecenin hızlı çocuklarıyız.
Enes'cim.
Bırakın da bir adam konuşsun ya.
<laughs> 34 yok 22 Enes'cim burada. Kanka sen de hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
34 Sedef 97 bu araç yeni katılıyor herhalde etkinliklerimize. Sen de hoş geldin.
Yok da yeni katıldı ya.
Yok da yeni katıldı da. O zaten araç değişikliğinin orada. 34 Sedef 97 hoş geldin. Hoş bulduk demeyecek herhalde. Yabancı birisi herhalde. Dedi mi?
<laughs>
Dediyse sıkıntı yok. Kuzu 01 bizlerle. Benim aracım oynamaya devam etti. Gördüğünüz gibi DAD 12 ve Ruj 83, 34 Şeker 90. Tüm piyasada gördüğünüz S2000'lerin plakası burada. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve
hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ve abi ben şöyle çıkışınızı almak istiyorum. Herkesin çıkışını. Kaan abi sen başla, sırayla çıkalım.
Ben efendi gibi şu an çıkacağım. İleriki saniyelerde hararetlendiririz.
Va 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 va. Gençler hızlı. Kuzu da coştu. Herkes ayrı bir çıkış yapıyor. Abi efsanesiniz. Şimdi arkadaşlar ben çıkıyorum şöyle bir. Şunu da açalım.
Atan çok iyi ya.
Biz de çıkışımızı yaptık.
Ahmet bence şöyle bir rol yapa yapa gidelim, ne diyorsun?
Evet abi ben arkanıza geleyim. Bir iki kişinin
Tamam.
Kaan abicim.
başlatılışını çekerim.
O zaman önünde biz Atahan'la varız. Siz arkamızdan siz de biz de aynı anda gazlarsınız.
Tamam. Abi ben bir geleyim o zaman, yetişemedim çünkü size bayağı bir en arkada olduğum için şöyle bir yetişeyim.
Tamam. Tamam.
Orta şeridi salalım. Rol yapacak arkadaşlar en öndesiniz herhalde, aynen.
Siz de bizimle aynı anda basın.
Tamamdır. Gonyalı yerinde duramıyor. Eşitleyin abi siz 2.80'e.
Hazırız şu an. Ahmet sen bize say.
Tamam. 3, 2, 1. Bakalım kim alacak.
Çok iyi be.
Abi şu arkadan yıkım ekibinin gelişine baksanıza ya. Adamların gidiş falan efsane ya.
2.40 bırakıyorum.
Piyasadaki tüm S2000'ler var.
Bıraktım. Bu arada 2.40 dediğinde ben 2.35'teydim abi. Burası da ayrı bir ironi bu
<laughs>
Kim aldı
arada.
O nasıl oldu?
abi? Başka araçlara odaklanmaktan şey yapamadım.
Ben aldım biraz.
Bir boy öndeydi, bir boy öndeydi.
Ha.
Ahmet sen de, Ahmet sen de mi de?
Çok iyi.
Tamam. Atahan'la mı deneyeyim?
Biz de senin arkanda basalım. Tamam olur.
Üçümüz aynı anda basalım mı abi? 2.80.
Olur, o da olur. Tamam olur.
Tamam. 3 şerit düşelim abi.
Arkamızdaki hep de biz de bizdeki sayınca biz de aynı anda gazlasınlar.
Abi şu an Atahan'ın yerinde olmak istiyorum. Adamda muayene falan yok da adam coşuyor abi. Ne bir kameraya şey yapma var. Eşit miyiz şu an Kaan abi?
Aynen.
Ben şöyle dışarı alayım, bir de dışarıdan görmek isterim.
Gel gel 80'e gel.
Gel sen, gel yaklaş.
Tamam.
Bize bir kişi saysın. Aynı anda bizimle gazlayın abi. Arka ekibi de söylüyorum.
Aynen. Şu an eşit değiliz ama Kaan abi haberin olsun. Ben Atahan'la eşit miyim?
Ben geldim. Geldim.
Enes say.
Sayıyorum. 3, 2, 1.
Çok iyi.
Of, of.
Yankıya bak Ahmet.
Of of, yıkım ekibi online.
İleride viraj var, dikkat edelim.
Yankı dedin de ben şöyle bir sesleri açayım.
Biraz da dikkatli olalım.
Ben bıraktım bir tur.
Tamam ben de bıraktım.
Tamamdır, ben biraz daha sesleri açayım.
Viraja dikkat edelim.
Güzel. Yavaş yavaş yine devam edelim.
Yavaş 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 yavaş.
Bu arada S2000'ler katliam ekibi şu an ya maşallah. Çok iyi.
Aynen abi.
Aynen.
Oo.
Güzel. Güzel.
Gonyalı çıldırdı.
Güzel. Ben şöyle öne doğru geçiyorum ya.
Geç abi.
Gel abi yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Kaan abi.
Beyler ileride bir çevirme mi var?
O ne abi?
Beyler çevirme, çevirme, çevirme.
Bas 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 bas
Abi bas bas
Abi
Basın,
bas.
bas bas bas.
basın.
bas, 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 bas.
Bas.
Bas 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 bas.
Vallahi yakalanmamız lazım abi ya.
Topuk. Bas. Arkadakiler plakayı vermediniz inşallah. Hadi.
Yok abi yok.
Farları kapatın da plaka aydınlatmasından görmesin.
Aynen kapattım ben.
Yetişemez herhalde ya. O konnektör o kadar gitmiyor.
Yo yo yo. Gitmiyor.
Bizi gördü ama bir ekibe haber verdiyse ya da
Sıkıntı yaşarız.
Abi ileride yoktur, ileride yoktur değil mi?
peşimize de gidebilir.
Ben şu sapaktan çıkayım mı?
Yo yo, düz devam düz devam.
Yo yo düz devam, düz devam, düz devam.
Tamam devam ya.
Devam.
Ekip arkada toplanın.
Abi inşallah plakamızı almadı. Atan senin plakan da yok.
Ulan.
Abi benlik sıkıntı yok. Sizde sıkıntı var. Ben kaçar giderim.
Seni bağlar ama yakalarsa.
Abi yakalarsa biraz.
Aynen sıkıntı.
Sen bugün biraz agresifsin.
Beni biliyorsun abi, ben her zaman agresifim. Yavaş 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 yavaş
Aynen.
Destek bir şey olmaz.
yavaş.
Bence farları açalım ama.
Açalım farları.
Oo ben şöyle sağ bir çizik boyacıya götüreceğim abi. Göçük düzeltmece bir düzelttireceğim.
Sizce uzaklaştık mı?
Evet uzaklaştık gibi ya.
Gelir mi arkamızdan?
Abi biraz daha gidelim
Abi
Aynen
Tamam biz
bence ya.
gidelim.
gidelim gidelim, aynen gidelim, biraz daha gidelim.
Kaan abi kahverengi renk var ya sana çok yakışmış abi cidden yani. Çok güzel bir renk seçimi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Oo.
Aa ne oldu? Ne oldu? Ahmet'e bir şey mi oldu beyler?
Ya kanka size bakacağım diye bir spin attım ya.
Ahmet.
Sıkıntı yok, geliyorum abi.
Devam devam.
Ben durdum Ahmet'e bakıyorum ya.
Yok sıkıntı yok abi, arabaya hiçbir şey olmadı ya. Ufak bir tamponu sürttüm. Geliyorum hemen.
Ya zaten şu an trafik polisinden uzaklaşmışızdır ya, ben öyle düşünüyorum.
Aynen öyle.
Evet Ahmet devam et sen, ben arkandayım.
Üçüncü tüneli kapatalım mı? Üçüncü tünelde ne diyorsunuz?
Hadi hadi bas bas bas.
Abi 3 değil de bence.
Abi ben dönerim bu arada, benim hiç korkum yok şu anda.
Kanka bak riske atmayalım. Polis cidden gelirse cidden sıkıntı yaşarız ya.
Ya yetişemez. Polis ben
Ya dönelim ya Ahmet,
Bir şey
dönerim
dönelim, bir şey
olmaz.
ya.
olmaz ya. Aa, şeyin plakası yok, Atahan'ın plakası yok zaten, bir şey olmaz ya.
Ben dönerim, ben dönerim, bir şey olmaz.
Ama abi hepimizde egzoz var ya. Sıkıntı yaşamayalım.
Ya kaçarız ya.
Ya kaçarız herhalde, kaçarız diye düşünüyorum ya. Ne diyorsun, burayı kapatalım mı?
Tüneli kapatalım mı? Yoksa bir ileridekine gidelim bence.
Bir sonrakine abi, bir sonraki.
Bir
Bir ileridekine gidelim ya.
Tamam bir sonrakine gidelim o zaman.
kısaymış biraz. Yol da müsait.
Aynen.
Gece saat 2-3 civarı diye biliyorum ben.
Aynen bu saatte zaten şu an kimse yok ya.
Ya baksanıza yol bomboş yani. Bu saatte kimin ne işi var?
Tamam şu an dördüncü tünele giriyoruz.
Yavaşlayalım, yavaşlayalım.
Kanka bence tünelin sonunda yapalım da yani abi.
Aynen tünelin sonunda değil mi bu arada? Ya da içinde de yapabiliriz.
Tamam.
Abi tam ortasında yapalım.
Burada yapalım ya. Durun. Yavaş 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 durun beyler.
Yavaş gelelim.
Ben bir döneyim. Yavaş.
Şöyle bir kenara emniyet şeridine doğru geçiyorum ben.
Yolu kapatın da araba falan gelirse belki.
Arkadaki iki kişi falan kapatabilir.
Ahmetciğim alıyor musun? Ben bir şöyle bir...
Yol kapalı.
Şu an alıyorum. Şu an tam oturtturamadım ama herhalde. Kanka yapmasaydın ama çok iyi olurdu ya. Oğlum bir sıkıntı yaşamayalım ya.
Ya bence de bir sıkıntı yaşar mıyız Atahan? Bak plakan yok.
Yok abim yaşamayız.
Abi yok dön.
Devam devam. Bir şey olmaz.
Bırak abi dönsün.
Ver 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 ver.
Ya ben de Atahan'a eşlik edeceğim ya.
Gel abi gel ya, gözünü seveyim.
Ver ver.
Edeceğim ya.
Açıyorum şöyle.
O adam o riski alıyorsa.
Aman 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 aman. Benim arka koptu.
Bir şey olmaz kanka, hallederiz ya. Bu gece de
Abi geliyorum ben, sen devam et.
şöyle dönüşünü çekeyim de abi benim hiç içime sinmedi ya bu olay.
Yavaş.
Abi devam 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 devam.
Ya boş ver.
Ben şöyle bir birim başkası da gelsin.
Gel
bir de ben bir turda ben döneyim hadi.
Gel gel.
Turda Ahmet dönsün. Şu an çok tehlikeli işler yapıyoruz. İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Olmaz, herkes isteyen lastik yaksın. Yıkın tüneli.
Bende var mı polka yapacak?
Mevlan Motors.
Abi
İnşallah başımıza bir iş gelmez. Beyler ekip mi geldi?
Abi polis polis polis.
Abi
ekip
kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Kaç kaç.
Yapıştır yapıştır.
Aa, abi dikkat, aman aman aman, yakalanmayın yakalanmayın.
Bas bas bas.
Plakasız çek sağ. Plakasız.
<laughs> Ata sana sesleniyor, seni fark etmiş.
Kaan abi önümü kapat.
Çabuk çek sağ.
Geç geç öne geç sen, plakan yok geç.
Abi ben kaçtım.
Kaç kaç. Farlarını kapat.
Farları kapatın farları. Plakalar belli olmasın. Kapat abi farları.
Gişeden geçemez herhalde ya. Gişeye kadar kovalamaz.
Arkamızdan geliyor gibi.
Geliyor geliyor geliyor, ben de geliyor. Ama çok uzakta kaldı.
Aman abi, aman.
Bas bas bas.
Bas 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 bas. Arkada yakalanan yok değil mi beyler?
Yok herhalde ya.
Arkada biri ekip arabasına çok yakındı. İnşallah plakasını almamıştır onun.
Beyler 3 şerit gidelim de kim geçemesin bizi, yetişebilirse de.
Yetişemez ya.
Ben İbre sondayım abi, 280.
O zaman ben devam.
Devam abi, bak gazdan ayağımızı çekmiyoruz ya, böyle sıkıntıya düştük Ya.
amcalar.
Çekmeyin çekmeyin.
Kurtulduk mu ya?
Uzaklaştık bayağı ama.
Biz geldik geldik.
Vallahi bilmiyorum ya.
En arkadaki ekipte kim var?
Biz varım, ben varım.
Beyler plakaları açabiliriz bu arada, haberiniz olsun.
Tamam, farlarımızı yakalım abi.
Tamam açın.
Of Kaan abi var ya, yüreğim ağzıma geldi ya.
<laughs> Benim de aynı şekilde.
Abi şöyle artık yavaşlayalım diyorum. Gecemize tam gaz devam edelim. Yani arabaları açtık da artık daha gelemez ya bu saatten sonra. Bırakmıştır peşimizi.
Gelemez abi ya. Bırakmıştır zaten.
Gelmez inşallah.
Ya ama başka ekip araçlarına söylemiş tabii, o da sıkıntı bizim için.
Aman dikkat edelim biz de, aman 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 aman.
Abi gaz düşelim. Yanımdaki kim?
Tamam ya.
Ruj 58. Gel denemek istiyorum.
Araba nefes almadı ya. Biraz nefes aldıralım.
Bir dakika. Üçüncü vites yüzde şey yapalım da ben.
Harareti artan yok değil mi?
Yok abi, yok yok, sıkıntı yok onda. Üçüncü vites 100 gel abi. Deneyelim 3 kişi. Yan var mı şey yapacak? Biz 3 kişi kalkacağız.
Geldim geldim.
Tamam.
Enes emniyete. Enes emniyete.
Tamam, 3 kişi hazırız şu an. Biri sayabilir mi acaba?
3 2 1.
Tabii.
Hadi oğlum. Ruj 58 şu an önde gibi.
Aman aman aman, beni sıkıştırmayın.
Tamam tamam tamam.
Oo, Atan ne yapıyorsun ya?
Rüzgarın oğlu musun be?
Baba baba. Çıldırdı ya, çılgın ya baba baba. Neler yapıyor?
Plakası olmayınca.
Abi ya sorma.
Plaka yok ya, devam.
Bir de ben şuradan şöyle geçeceğim.
Ahmet.
Of.
Tamam geç kanka. İbre sonda ya, devam.
Sonda sonda. Oğlum var ya, yıkım ekibi, yıkım yıkım.
Ahmet tamponuna bak.
<laughs> Sen çıldırmışsın. Bak şu an var ya, videoda izlersin. Mükemmel. Oo, sıfır geliyor. Şu an full sana fokusum. Yanında araba var mı? Ha, varmış.
Ben varım.
Düz devam ya, düz devam edelim.
Aynen aynen.
Ben saldım daha, arabalar patlayacak aman.
Aynen abi, çok dip gaz gittik, ben de saldım.
Aman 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 aman.
Oo. <laughs> Ruju gördün mü? Ruju da sanki plakayı söktürecek gibi Atan. Ne diyorsun?
Ruj vallahi biraz deli gibi geldi bana.
Şeker. Ben şöyle tenteyi açacağım abi ya. Vallahi.
Aka.
Evet.
Arabana güveniyorsan ben seni bir alayım diyorum.
Aa, nasıl basmak yok ama.
Ben de hayatta biliyorsun.
Ben.
Oo.
Oo, kim yedi o? Güzel geçti.
Nihat'tı. Aman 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 aman
Oo, oo.
Allah!
aman.
Abi ne yaptın ya? Aklımız gitti vallahi.
Ya ne öyle geliyorsun?
Ahmet ben bir Ruj 58'le şey yapmak istiyorum.
Oo.
Aman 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 aman.
Abi şey yapamadık, fark edemedik ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hepimizin arabaları zaten 35 taklalı. <laughs>
<laughs> Abi bu saatten sonra piyasayı arttıracağız zaten.
<laughs>
Hani kaza yaptık ama arabamız hatasız boyasız.
Biz böyle video çekiyoruz ya, kesin piyasası artar bu.
<laughs> Yarın eski gibi fiyatları coşacak.
Ahmet.
Efendim.
Bir tane sahne vardı şeyde biliyor musun? Hızlı ve Öfkeli'de.
Ha.
Soldan soldan soldan.
Aman aman aman.
İyi ki dedim var ya. Giriyordum bariyere.
Aman aman aman.
Şöyle bir tek sıra haline gidelim mi ya? Herkes tek şerit gitsin. Ben herkesi şöyle bir solayım. Arkamdaki farını açabilir misin arkamdaki?
Acaba
Aynen. Geç sağıma.
ekip... Abi ben hala içimde bir korku var. Ekip gelir mi gelmez mi diye ya.
Kanka bu saatten sonra yok yok.
Ya
Ya imkanı yok.
aramızdaki herhangi bir arkadaşın plakasını aldı mı acaba?
Bence herkes bir tek şeride düşsün ya.
Tampon bıraktık ha.
En sağda. Yavaş yavaş gidelim. Yapışalım ama birbirimize yapışalım yani. Ondan bahsediyorum. Şöyle arka arkaya S2000 tarikatı gidelim. Yapış atan öndekine kanka.
Enes en önü ayarla.
Fren kullanmayın abi.
Aynen.
Gazdan ayağınızı çekin yeterli.
Enes en önü ayarlasın.
Aynen. Tek şerit halinde şöyle ip gibi gidelim abi.
120 sabit diyorum ben.
Tamam.
Arkadaşlar.
Biz o civarda gidiyoruz zaten.
Tamam.
Of, şu görüntüye bak ya.
Ay, arkada da var bayağı kişi.
Aynen. Ben şöyle yerimde duramadım.
Yavaş gelin abi, burada tünel var biliyorsunuz.
Sağdan gidiyoruz.
Aynen sağdan.
Yavaş.
Yavaşlayalım ya, iyice yavaşlayalım.
Yavaş yavaş yavaş. Tenteleri kapatalım Ahmet.
Aa, bir arkadaş beni parçaladı ama olsun.
O- Ahmet.
Tenteyi kapatalım, doğru diyorsun.
Tenteyi kapatalım.
Çok ses geliyor.
Oluyor.
Benim tente hata verdi ya. Allah Allah, kapanmıyor.
Nasıl?
Kapanmıyor ya.
Biraz bekle, bastıktan sonra tuşuna bastıktan sonra öyle kapanıyor. Bende de verdi az önce.
Hah, kapandı şu an, aynen tamamdır. Tuş bazen bozuluyor ya. S2000'lerde böyle bazen de kronik sorun olabiliyor herhalde.
Su alıyor falan.
Kuzu farlarını kapanı kalmış kuzu.
Sen
Plakanı aç, şeyini aç. Plakanı aç diyorum. <laughs> Farları. Şu anki görüntü var ya, mükemmel şu tünelde.
Arka ekibi de bekleyelim.
Bekleyelim aynen.
Ben bu rengi neden çok sevdim acaba?
Ben de senin rengine bayıldım. Bir de ruj 58 çok iyi ya.
Ben şu İdris'in arkasına geçeyim.
Size çarpmayayım diye var ya.
Arka ekip de geldi.
Kesici çok iyi ya. Sağdan yardım.
Aman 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 Enes Enes Enes.
<laughs> Atan güzel yırttıydı ama.
<laughs> Enes'in araba yarın artı 100 bin lira değer kazandı. <laughs>
Enes sol şerit sağ şeritte frene basılıyor mu yavrum?
Ara gazı verelim ya S2000'de. Şöyle bir rolleri bir daha çeksek mi ya, ne diyorsunuz?
Sola geçiyorum çünkü. Olur.
Şu ilerisi düz.
Kuzuyla bence jet kalksın. Tamam, düzlükte yapalım. Kuzuyla jet kalksın, arkalarındayım. Arka tarikat da yavaş gelsin bu arada. Yavaşladık çünkü. Hazır mısınız? Şu düzlükte.
Virajdan sonra mı basalım?
Virajdan sonra basın o zaman.
Yani, tamam.
Virajdan sonraki düzlükte.
Okey.
Hızlanalım o zaman.
Burada basabiliriz.
Beni şöyle geçin abi.
<laughs>
Ben kendimi kaptırdım çünkü.
İleride yol yine bitiyor mu?
Bakayım.
Bir sonrakine mi girelim?
Evet. Buralar hep viraj ama galiba ya. Ne diyorsunuz? Dene.
İleride var bir düzlük de biraz gitmemiz lazım.
Aynen.
Gidelim gidelim, bir şey olmaz ya. Burası düzlük galiba.
Aynen, burada deneyebilirsiniz. Yavaşlıyorum. Arka tarikat da yavaşlasın.
Yavaş gelin abi.
Beni geçin. Geçebiliyorsanız şöyle bir tek kişi geçsin.
Burası güzel düzlük.
Ben arkada kalayım da.
Burada yapalım.
Aynen. J05'te kuzu deniyor. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
80'e düş.
Tamam. Arkadan şey gelirsek. Eşit misiniz şu an? Eşit değilsiniz ama. Eşit deyin.
Hazırız.
3, 2, 1.
34 daha 12'ye bak yanımda. Devam et, devam et. Bakalım kim alacak? Çok çekişmeli.
Kesiciye girdi ya.
Çok çekişmeli. Bırakma gazı, bırakma.
Viraj keskin keskin.
Yavaş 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 beyler, yavaş beyler, yavaş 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 yavaş.
Keskin yavaş.
Aman aman aman.
Lan yine aynısı oldu ya.
Aman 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 aman.
CPU yiyorum. Beni geçin siz ya.
CPU ki.
<laughs>
Tablet ya.
Bıraktım.
Herhalde datayı okuyamadı araba.
Of. Çok yorucu geçti ya. Şöyle sağa çekip sonlandıralım diyorum ya gece gazlamamızı.
Aynen. Şöyle en müsait yerde.
O ne abi? Abi arkanızda polis var abi abi.
Abi çevirme abi.
Abi sağa falan sola, sağa sola sapalım o zaman.
Polis mi?
Abi.
Abi polis geliyor arkadan.
Çevir.
Yolun yarısını kapatmıştı, yanından zor geçtim.
Tamam tamam, devam edelim o zaman.
Ben son anda U çektim.
Şurada sağdan bir yere sapılıyor mu ya? Bir yere sapılıyorsa şurada dursak acaba laf yapar mı bize ya? Bir yerde duralım.
Yok, cep bulun duralım.
Aynen.
Egzozları kapatalım, bir şey olmaz bence ya.
Ben burada duruyorum o zaman.
İşte çay çorba içiyoruz deriz. Ne yapalım?
Işığını kapat ışığını.
Ben burada durdum. Benim hiç kimsenin ışıklarımı kapatıyorum. Varex'i de kapatayım şöyle. Tamamdır.
Tamam. Ben Ahmet'in yanına geliyorum hemen.
Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.